Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar. Bugün inşallah hep birlikte Kafirun Suresi altıncı ayet-i kerimeyi okumaya gayret edeceğiz. WhatsApp grubumuzda geçen hafta içinde okumasını yaptığımız bir ayet-i kerime bu. Ve gerçekten o küçücük seslenişin içinde ne kadar büyük manalar var. Hep birlikte inşallah kısaca okuyalım istiyorum. Kafirun Suresi altıncı ayet-i kerimede Allahü Teala şöyle buyuruyor. Leküm dinüküm veliyedin. Sizin DİNİNİZ Size, benim dinim bana. Evet canlar, Kafirun Suresi zaten kafirlere hitap ediyor. Şimdi Efendimizin yaşadığı döneme giderek o dönemdeki kafirleri ele almak bir yana, İnşallah biz ayeti bugünümüze, şimdimize getirerek değerlendirelim. Ve batıni anlamda bir okuma yapmaya gayret edelim inşallah. Biliyorsunuz yedinci feleğin üzeri sabit yıldızlar feleği. Yani aslında sabit aynlarımızın mevcut olduğu ve aslında arşın altında da zuhura geldiği, yani şahitliğinin oluştuğu alan olarak da diyebiliriz ki zaten videolarımızda sürekli bahsediyoruz. Alemlerde hak olan halk olarak görünür olur. Yani her birim hakikatinde belli bir istidatla, belli bir nurla Allah alem var edilir ve alemde de bunun şahitliğini yapar. Ve biz bunu sınırlı equalizer olarak da tanımlamıştık aslında. Eğer birimler kendi istidatlarını, yani aslında o ayanlarını, o sabit aynlarını nefsle, yani varlık hissi, o vehmi benlik kayıtlarıyla, beden kaydıyla, kişi kaydıyla, yani o karanlık içinde karanlıklarla örterlerse, bu anlamda o asli istidatlarından, yani haktan perdelenirler ve kendi hakikatlerini örtme noktasında kafir olurlar Allahu alem. Ve bu manayla, bu hal ile alemi seyreden bir birim elbette müşahede noktasında, yani şahitlik noktasında, yani kendi özüne şahit olma noktasında çok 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 eksik kalır. Yani hakikatinden perdelenmiş bir kişi zannıyla, vehmi bir benlik zannıyla alemini seyreder, o sınırlı equalizer'ını dahi bir yerde örtmüş olur ve nefsi aklına perde olur diyebiliriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelecek olursak, videolarımızda çok kez bahsettik.
Aslında alemde Muhammed'den gayrısı yok dedik. Ve bu anlamda tek bir insanı kamil vardır. O da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin manasıdır, hakikatidir, kendisidir diyebiliriz. Yani o hakikati itibariyle hakikati Muhammed'i, ruhu itibariyle ruhu azam, aklı itibariyle aklı evvel ya da selim akıl olarak tanımlayabileceğimiz o zamansız, mekansız, sonsuz, sınırsız o inanılmaz boyut olarak tanımlayabiliriz. Bu anlamda zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o ilk mayasında, yaratılışındaki istidadıyla zaten her birimizin istidadının çok ötesinde kapsayıcı ve tümel bir istidada sahip zaten. Ve bu anlamda hiçbir şekilde hiçbir var edilmiş birimin Efendimizin kemaliyle alemi seyredebilmesi zaten mümkün değildir. Aslı itibariyle bunun imkanı yoktur zaten canlar. Çünkü tek ve kamil olan ve tüm varlığıyla tüm alemin var olmasına sebep olan o mananın sahibi olan Efendimiz, insanı kamil olarak tanımlanan tek ve yegane insandır. Ve onun dışında kemaline yürüyerek aklı ve özü itibariyle manası nefsine galebe çalarak kemale doğru manasını şekillendiren birimlere ise bizler aslında kamil insanlar diyoruz. Evet canlar, kamil insanlar. Efendimiz insanı kamildir, gelmiş geçmiş tek ve yegane. Bunun dışında o kemalata doğru yürüyen birimler ise kamil insanlar olarak tanımlanmaktadır. Yani canlar, temelde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin istidadı daha alemlerde şahitliğe geçmeden zaten son derece kemalinde ve son derecede tümel ve kapsayıcı durumdaydı. Ve bizlerin istidadı ise ezelden zaten noksandı. Ve bu mana üzere eğer tefekkür edebilirsek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten sizin dininiz size, benim dinim bana derken bu manaya işaret ediyor olabilir. Ve bizler de ezeli istidat noktasında var olan bu noksanlık sebebiyle de bizler hiçbir şekilde kemaliyle aslında farkındalık içinde olan Efendimizin o manasına yaklaşamayız. Ve onun mabuduna bu anlamda onun gibi ibadet etmemiz, algılamamız, idrak etmemiz ve yaşamamız imkansızdır. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin istidadı bu anlamda tamamıyla eksiksiz. Ve bizlerin de istidadı bu anlamda eksik olduğu için onun Bizim taptıklarımıza tapması, bizim de onun ilahına yani mabuduna bu anlamda tam anlamıyla vakıf olup idrak edebilmemiz hiçbir şekilde mümkün değil. Ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dahi biz seni layığıyla bilemedik, seni layığıyla sena edemedik. Sen nasıl sena ediyorsan kendini öylesin buyurmuşlardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile canlar. Bu anlamda bize düşen nedir peki? Bize düşen o temelde equalizer'ımız vardı ya hani sürekli videolarımıza bahsettiğimiz o equalizer'ımızı genişletip daha fazla esmaya belki de ayna olabilmek adına o sınırlı olan equalizer'ı inşallah genişleterek üst bilinç şehirlerine tırmanarak biiznillah daha geniş bir yelpazeyle inşallah onun isimlerine ayna olmak ve kullanılanlardan olmaktır diyebiliriz. Genelde bizler gerçekten tam anlamıyla o örtünün altında, yani nefsin aklı örttüğü o konumdan alemimizi seyretmeye çalışıyoruz. Yani bir kişi kaydıyla, bir bedenim ve bu birimim, bu cinsiyete tabi olanım zannıyla ve bu şekilde baktığımız sürece o inanılmaz hakikatimize, öz Rabbi boyutumuza temas etmek, vuslatı gerçekleştirmek gerçekten neredeyse imkansız. Yani kendi skalamızda o sınırlı aynalar içindeki birimler üzerinden bile değerlendirecek olsak gerçekten inanılmaz renkli bir yelpaze söz konusu. Neden? Çünkü emmareden başlayarak levvame, mülhime, mutmainne, raziye, marziye, safiye bilinç boyutlarında her bir birimin alemi seyri birbirinden farklı ve latifleşerek daha inanılmaz bir boyuta, bir saflığa doğru inşallah yükselmeye devam ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile günde en az yetmiş kez tövbe ettiğini ifade ediyordu. E bu anlamda değerlendirecek olursak bizler de alt bilinç şehirlerinden üst bilinç şehirlerine çıktıkça alt bilinç şehirlerindeki halimize aslında gerçekten tövbe etmiş oluyoruz. Çünkü artık seyrimiz o üst bilinç boyutunun manaları üzere gerçekleşiyor. Ve bu anlamda aslında her birim bir alt boyuttaki bilince tövbe ederek senin dinin sana, benim dinim bana demekteyiz. Çünkü emmaredeki bir birimin mabuduyla, ilahıyla mutmainne bilinç seviyesindeki bir birimin ilahı ya da mabudu ya da nefsi safiye boyutundaki bir birimin aleme bakışı ve seyri aynı değildir. Bu anlamda değerlendirdiğimizde gerçekten bize düşen henüz bir yol zannı varken o yola düşmek ve tüm gayretimizle aşkımızla, çünkü başta ikilik olduğundan o aşkın şiddeti bizi inanılmaz derecede yolda sürükler. İnşallah o aşkla Alt bilinç seviyelerinden üst bilinç şehirlerine doğru yükselerek inşallah Efendimizin o manasına, o hakikatine, yani öz Rabbi boyutumuza nasibimiz ölçüsünde temas edebilmek ve gerçekten şu zan olan kimliğimizden, vehmi olarak algıladığımız ben ve diğerlerinden ve bu bedenle tanımlı olmaktan, bu kişiyle ve bu cinsiyetle tanımlı olma durumumuzdan inşallah sıyrılarak asli varlığımıza vuslatı nasip ölçüsünde gerçekleştirmek mümkün olur diyerek yapmış olduğum bu kısa okumamı burada bitirmek istiyorum. İnşallah istifade edilen bir okuma olmuştur diyorum ve hepinizi canı gönülden, en derinlerimden çok çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.